Zanetmesinler ki biz sadece senede bir kere bir araya gelen, toy yapan, şölen yapan sivil toplum hareketiyiz. Devletin yaşaması, devletin bekası ve bu ülkenin bölünmemesi için gerekirse canını feda edebilecek noktada şuurla hareket eden bir sivil toplum hareketidir. Bu böyle biline. Dolayısıyla ben konuşmayı burada keseyim. İçimiz dolu, içimiz gerçekten kan ağlıyor. İmanın en zayıf noktası kalben buğzla geçiniyoruz. Bugün internette akşam üzeri okudum. Geçen hafta Diyarbakır'da pazar yerinde eşinin yanında kurşunlanan Mehmetçiğimizin, askerimizin, komutanının eşinin karnındaki çocuğu da bugün kaybettiğini öğrendim. Diyor ki Hazreti Ömer, Nil Nehri'nin kenarında otlayan koyunun ayağına kaçan kıyımın acısını ciğerinde hissederim diyor. Biz de Yörük Türkmen olarak diyoruz ki şehitlerimizin acısını ciğerimizde hissediyoruz ve devleti yönetenleri göreve davet ediyoruz. Teşekkür ediyor, sevgi ve saygılar sunuyorum.